Herkese selamlar, indirim durağına hoş geldiniz. Şok Marketler 15-21 Mayıs tarihli indirimli ürünler kataloğunu yayınladı. Bu videomuzda katalogdaki gıda ürünlerini inceleyeceğiz. Bu ve benzeri içerikleri kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İçim 1 litrelik meyve suyu çeşitleri 25 lira. Crown gazoz 1,5 litre indirimli fiyatı 17,50 olacak. Ülker Altınbaşak çörek otlu kinoalı bisküvi 5'li paket 25,50. Ülker Dankek tam tahıllı baton kek 200 gram 29,90 fiyatı bulunmakta. Ülker 9 kat tat ince Hindistan cevizli kremalı bisküvi 16,50. Ülker çizi çıtır çeşitleri 21 lira adet fiyatı bulunmakta. Saklıköy sütlü kremalı bisküvi üçlü paket 27,50. Milka çilek, Oreo Coco ve Oreo White çikolata çeşitleri 29,90. Amigo tuzlu fıstık 200 gram indirimli fiyatı 27,90. Amigo tuzlu ve tuzsuz ay çekirdeği 400 gramlık paketlerinde 42,95. Doktor Oetker'den Yogotella çeşitleri 14,90. Ülker poşet bebe bisküvisi 16,50. Bisto un kurabiyesi 500 gram indirimli fiyatı 41 lira 50 kuruş olacak. Anadolu Mutfağı pilavlık bulgur 2,5 kilogram 48,75 fiyatı bulunmakta. 2 kilogramlık piyale un 31 lira. Deren demlik poşet çay yüzlü paket 49,90 indirimli fiyatı bulunmakta. Lio kırma yeşil zeytin 400 gramlık kavanozunda 59,50. Lio siyah kuru sele zeytin 500 gram 69 lira olacak. Activia yoğurt sade ve çilekli dörtlü paketler 44 lira. Mis probiyotikli sade ve çilekli kefirler 200 ml 12,50. Mis tam yağlı inek peyniri 600 gram 125 lira fiyatı bulunmakta. Mis çilekli milkshake 330 ml 18 lira 90 kuruş. Mis labne 200 gramlık paketinde 26 lira 90 kuruş fiyatı bulunmakta. Mis yarım yağlı süzme beyaz peynir 500 gram 55 lira 50 kuruş. Mis %0,6 yağlı homojenize yoğurt 3 kilogram 79,50. Mis yarım yağlı toz peyniri 1000 gramlık paketinde 169 lira. Ülker Canpare fındıklı kremalı bisküvi üçlü paket 24,90. Ruffles mangalda et tadında 25 lira. Ülker çikolatalı gofret 7'li paket 37,50. Sırada süper indirim ürünleri var. Bu ürünler 25 TL üzeri alışverişlerde geçerli. Pınar %1 yağlı süt dörtlü paket 105 lira. Nescafe Gold ekonomik paket 100 gram 69 lira. Nestle Antep fıstıklı çikolata üçlü paket 75 lira. Perwoll'den renkler ve siyahlar için 1 litrelik sıvı deterjanlar 55 lira. Aroma tropikal meyveli içecek çeşitleri altılı paketler 28 lira olacak. Değerli izleyenler, 15-21 Mayıs tarihli şok aktüel ürünlerdeki gıda ürünlerini birlikte inceledik. Siz de emeklerimizin karşılığını alabilmemiz için lütfen kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tüm içeriklerimizi resmi kataloglardan sizlere ulaştırmaktayız ve kataloglarda olmayan hiçbir ürünü karşınıza çıkarmamaktayız. Herkese mutlu haftalar, mutlu günler dilerim.